Bunun cezası yok mu abi?
Yok, izin alıyorlar ama.
İzin alıyor.
Ama polis de eşlik eder.
Hey maşallah.
Maşallah adamlar helal olsun. Güzel davarlar varmış.
Bu bir adamın mı acaba?
Ee,
Vallahi.
bu yakın zamanda bir sürü daha girer.
Aha da bahar geldi abi.
Video çekiyorum söyle ha.
Yok abi.
İyi. Allah işlerini güçlerini rast getirsin.
Amin abi. İşi gücü rast gelsin.
Evet.
Arabayı tanıyorum ben ya.
Arabada ters, ters yönden giriyor sanki.
Hey dayı. Yoruyor.